Bir şekilde bütün araştırmalarımızı yaptık ve bu işe giriştik ve cesaret ettik diyebilirim. Çok da güzel oldu. Gerçekten inanılmaz keyifliydi bizim için. Güneş de çok keyif aldı. Şimdi hemen kısaca sorularınıza geleyim. Bunlar reklam değil ama reklam yazmak zorunda kalacağım. Ben otel yerine Airbnb'den ev tuttum. Çünkü biliyorsunuz annemlerle gittik. Hem de oteller bana bir tık daha pahalı geldi. Airbnb'ler çok daha uygun ve çok daha güzeldi. İstediğiniz evi zaten seçebiliyorsunuz orada. O yüzden güzel bir konumda güzel bir ev seçtim. Evi de zaten paylaşmıştım sizinle. O şekilde Airbnb'den evi seçtim. Uçak biletlerini zaten kendimiz kendi saatlerimize uygun olarak aldık. O şekilde işte vizeli gidiyorsunuz bu arada Dubai'ye ama çok kolay bir şekilde ve çok hızlı bir şekilde çıkıyor. Ama bizim vaktimiz kalmadığı için ekspres vize yapmak <laughs> zorunda kaldık. Biraz ani oldu her şey. O şekilde vizeyi falan da hallettik. Pasaportlarımızı zaten çıkartmıştık. O şekilde bu kısmını kendimiz hallettik.